Videomuzda arkadaşlar e, Brawl, ay Brawl Stars diyorum. Çok alışmışım. E, PewDiePie Tuber Simulator oynayacağız arkadaşlar. E, başlangıç videosunu çekmiştim arkadaşlar ama bir hata oldu, onu yükleyemedim. Başlangıç videosu çektiğimde bir hata oldu, onu yüklememiştim arkadaşlar. Tuber Simulator'ın e, şöyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi bir YouTube kanalı kuruyorsunuz oyunda. Ondan sonra video çekiyorsunuz. Ondan kazandığınız parayla e, evinize eşyalar alıyorsunuz. Kendi karakterinizi falan yapıyorsunuz. Bu sırada bu sırada da eğleniyorsunuz. Ee, Kartal teslimatında oynuyoruz arkadaşlar. Bu bir ödül. Evet arkadaşlar, ee, hemen oyunumuzun anlatımına başlayalım arkadaşlar. Şu nakit e, sol üst köşede gösterilen şey yeşil nakit arkadaşlar şey. Mesela şey yapıyorsunuz, bir ürün satın alıyorsunuz, altı dakika sonra gelecek arkadaşlar. E, nakitle hızlandırabiliyorsunuz. Veya mesela şu olanın yanında artı yazıyor ya arkadaşlar, on, on tane ondan alarak oraya genişletebiliyorsunuz. Daha fazla alan yerleştirebiliyorsunuz. E, evet, bir de video çekiyorsunuz buradan arkadaşlar. Bir video izleyerek arttıralım.
Her uygarlığın kendi ordusu ve tarihsel kahramanları var.
Ya yine mi bu adam ya?
Sevdiğiniz medeniyette oynayabilirsiniz ama biz Türk olarak Büyük Osmanlı medeniyetini seçiyoruz tabii ki. Bunu yaparak oyundaki en büyük Türk ittifakına girebiliriz arkadaşlar. Her hafta oyun içinde gerçekleşen medeniyetler savaşında diğer medeniyetlerle yarışabilirsiniz. Kalenizi Türk medeniyetine özgü binalar şeklinde inşa edin. Ordular ve ittifaklar kurup tüm dünyaya karşı oynayın.
Rise of Kingdoms. Download for free.
Bayağı bir de reklam yapmış gibi olduk. Tamam. Şimdi ee, dın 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 dın. Şimdi video çekelim. Ee, oyun ve eğlence. Tamam. Play and fun, yani oyun ve eğlence yapalım arkadaşlar. Yani öyle gözüküyor zaten. Çocuk bir şey gülüyor, eğleniyor ve oyun oynuyor yani Xbox'tan. Evet, e, arkadaşlar abone arttırıcımız var. Bu çok iyi bir şey. Bir de e, şey şeyimiz var arkadaşlar. elli dokuz dakika kaldı onu da. Bir de abone arttırıcımız var. O da on yedi saniye. Görüntülenmeler oluşuyor arkadaşlar. Gayet güzel. Play and fun e, bayağı bir izlenecek. Evet arkadaşlar, e, komik şeyler de yaptım. Komik e, videolar, video ismin, ismin isimleri de yaptım. Mesela komik video isimlerim. E, bu değil mesela, müzik stimulation da değil. Allah Allah. Yemin et bu komik ama tabii bunu söylemiyorum, tamam, onu yaptım ama ayıp bir şey, tamam. Evde makyaj videosu, e, evde PlayStation oynayan, PlayStation dört oynayan çocuk, evinde ma ya, makyaj yapan Danla Pilic, Danla Pilic ve şarkıları Sing Song and Baseball bir de. Evet, bunlar var.
Ee, şimdi evet şu an yapmamız gereken tek şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Videomuzdan görüntülenme kazanıp görüntülenmeyle bir şeyler satın almak. Ha, bir şeyler satın alabiliriz, tamam. Trend halindeki ekonomik ürünleri alalım bence. Ee, şey trend halinde ev, müzik ve bitki var. Ev, müzik, bitki. Ev, müzik, bitki. Bitki burada var. Ev de var. Müzik var mı? Müzik al yok. Aynen müzik de var. Bir yastık alalım. Kedi alalım. Sonra da yastık alalım. Hayır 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 hayır. Ade ya yanlışlıkla bastım ya. Of. Ya burada da şimdi şey mi çıktı lan? Tap to start mining. Tabii ki de. Çalış yavrum çalış. Getir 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 getir. Ya çalışıyorum amca dur. Heh, al şimdi. Çalış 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 çalış. İn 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 al al. Gönder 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 gönder. Çalış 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 çalış. Gönder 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 gönder. Götür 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 götür. Ha, bir de level up yapalım tam olsun değil mi? Evet. Bir de görüntülenme kazandık. Ee, şimdi ne yapacaktık? Ekonomik ürün olarak şey. İlk bir kedi alalım bence pet olarak. Bir pet alalım. Şöyle petimizi koyalım. Sonra mamasını alalım. Ha, şimdi Puggle oynayabiliriz. It is the Puggle. Çok eğlenceli arkadaşlar. E, eşya gelme süresini azaltan bir oyun. A T M oyunu gibi bir şey işte. Evet, mamayı düşürdük. Bence gayet güzel oldu. Yeniden oyna. Ah be, kötü oldu. Tekrar oynayalım. Oy, çok iyi. Son param bitene kadar oynayacağım. Evet arkadaşlar. Ee... Hadi uf. Evet, altı dakika kaldı. Evet. Of, olmadı be.
Evet evet evet. Hadi nakit, hadi nakit ya, nakit ya. Of, nakit kaçtı be. Çok güzel nakit kaçtı ya. Neyse, önemli değil. Önemli olan ah, önemli olan mama diyecektim. Evet. yedi yüz tane de şeyimiz, piksel tozumuz oldu. Plant Fan beş yüz seksen iki izlenmiş. Azıcık, birazcık az izlenmiş. Ee, bitki var burada. Dur. Şöyle birleşik yazayım arkadaşlar, alan gitmesin. Tamam. Tamam. Bitkileri sulamak istemeyen oyun çocuğu. Evet. <laughs> Bence gayet güzel ad verdik. yüz elli beş görüntülenmede aldık. Puggle oynayabiliriz tekrar. Puggle'ı çok sevdim. Hadi Puggle. Başarırsın bunu Puggle. Hadi drone. Ay, mamaya da girmedi, drone'a da girmedi abi. Çok kötü oldu. Neyse. Konumuz Puggle. Çok abarttık değil mi? Oy. İki artı mama güzel. Mamaları severim. Evet hadi Y yüz on beşi geçti oynayabiliriz. Paramız fazlalaşsın diye başında bekliyoruz oynamak için ya. Evet, gayet güzel oyun. Birazcık daha piksel tozumuz oldu. yüz K piksel tozumuz oldu. Bence güzel. Yani bin K. Evet arkadaşlar, e, abone arttırıcılığı. Şunu bitire, bitirelim bence. Bitirelim. Bir kedimiz oldu. Ve dört level. İşte bu. Petlerde de bayağı gelişme oldu. Of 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 of. Oyunu beğendin mi? Hayır. Beğenmedim. Kesinlikle beğenmedim. O yüzden oynamıyorum. Buna da inandı gerizekalı. Evet, üç tane daha beynimiz olsa yeter bize. Şey olacak. Evet, yeni eşyalar. Yeni, yeni, yeni. Yeniyi severim. Yeni. Tabii eşyaların içinde ne var gören yorumlara yazsın.
Evet, farmlar ve en... Oy, çok güzel şeyler var ya. Bakalım. Duvarlarda gelişmeler var. Huu. Artık beyaz duvarım olabilecek. Böyle bir duvarım olabilecek ama beş bin bayağı pahalıymış. Evet, ee, şu kediye yastık almamız lazım. Evet arkadaşlar, ee, bir sonraki videonun bir sonraki videoda hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çünkü arkadaşlar e, bayağı sıkıntılı durumdayız. Videonun bitmesi için bayağı, bayağı beklemem gerek. Yani oyundaki videonun bitmesi için bayağı beklemem gerek. Bayağı sıkıntılı durumdayım. Diğer e, videoda kedimi ve kendimi pullaştıracağım. Kedimi ve kendimin üstünü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepiniz, hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.